Dünyanın en fakir ülkesi ve en zengin adamı Güney Sudan ve Lawrence Lual Malong Yor Junior Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda sizlere dünyanın en fakir ülkesi olan Güney Sudan ve bu ülkenin en zengin adamı Lawrence Lual Malong Yor Junior hakkında ilginç ve çarpıcı bilgiler sunacağız. Güney Sudan'ın ekonomik ve sosyal durumunu, Lawrence Lual Malong Yor Junior'ın servetinin kaynağını ve halkın ona bakış açısını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bölüm bir. Dünyanın en fakir ülkesi. Güney Sudan iki bin on bir yılında bağımsızlığını kazandıktan sonra sürekli olarak iç savaşlar, siyasi istikrarsızlık ve ekonomik zorluklarla boğuşmaktadır. Ülkenin iki bin yirmi dört itibarıyla kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılası sadece dört yüz elli beş dolar. Bu da Güney Sudan'ı dünyanın en fakir ülkesi yapıyor. Nüfusun büyük bir kısmı tarımla uğraşıyor. Ancak sürekli şiddet ve aşırı iklim olayları nedeniyle çoğu zaman mahsuller ekilemiyor veya hasat edilemiyor. Ülkede yaklaşık dokuz milyon kişi, yani nüfusun yüzde altmışından fazlası insani yardıma muhtaç durumda. Bölüm iki. Sosyal ve ekonomik sorunlar. Güney Sudan'ın fakirliği yalnızca düşük gayri safi yurt içi hasıla ile sınırlı değil. Ülkede eğitim ve sağlık hizmetlerine erişim son derece sınırlı. Elektrik ve temiz su gibi temel hizmetlere ulaşım dünya ortalamasının çok altında. Ayrıca yıllardır süren iç savaşlar nedeniyle milyonlarca insan yerinden edilmiş durumda ve ülke genelinde büyük bir gıda güvenliği sorunu yaşanıyor. Bölüm üç. Güney Sudan'ın saklı zenginlikleri. Güney Sudan, zengin petrol rezervlerine sahip olmasına rağmen bu kaynaklar ülkeye ekonomik refah getirmek yerine daha fazla çatışmaya neden olmuştur. Bu durum, kaynak laneti olarak bilinen fenomenin bir örneğidir. Petrol gelirleri, yolsuzluk ve iç savaşlar nedeniyle halkın geneline fayda sağlamamaktadır. Bölüm dört. En zengin adam Lawrence Lual Malong Yor Junior, Güney Sudan'ın en zengin adamı olarak tanınıyor. Kendisi Afrika'nın en genç milyarderi olarak biliniyor ve lüks yaşam tarzıyla dikkat çekiyor. Yor, servetinin kaynağını Tanrı tarafından kutsandığı şeklinde açıklasa da servetinin kaynağı hakkında birçok spekülasyon bulunmaktadır. Geçmişte beş milyon dolarlık bağışlar yaptığını iddia etmiş ancak bu iddialar reddedilmiştir. Bölüm beş. Lawrence Lual Malong, Yor Junior'ın lüks yaşamı. Yor, lüks yaşam tarzıyla sık sık gündeme gelmektedir. Kendisinin on binlik ayakkabılar giydiği ve yüz binlik Rolex saat taktığı bilinmektedir. Ayrıca özel jetlerle seyahat etmekte ve lüks otellerin başkanlık süitlerinde konaklamaktadır. Bu gösterişli yaşam tarzı ülkedeki derin yoksullukla tezat oluşturmakta ve halkın tepkisini çekmektedir. Bölüm altı. Halkın Yor'a bakışı. Güney Sudan halkı Lawrence Lual Malong Yor Junior'a karşı karmaşık duygular beslemektedir. Bir yandan onun gösterişli yaşam tarzı ve büyük bağış iddiaları halkta merak uyandırmakta. Diğer yandan servetinin kaynağına dair belirsizlikler ve ülkenin içinde bulunduğu derin yoksulluk durumu halkın ona karşı olumsuz duygular beslemesine neden olmaktadır. Halkın büyük bir kısmı Yor'un servetinin savaş zamanında elde edilen karanlık işlemlerden geldiğine inanıyor. Bölüm yedi. Yor'un yardım faaliyetleri. Lawrence Lual Malong Yor Junior büyük bağışlar yapma iddialarına rağmen bu iddiaların çoğu reddedilmiştir ve bu da onun halk nezdindeki güvenilirliğini zedelemiştir. Örneğin Kenya Kızıl Haçı'na beş milyon dolar bağış yaptığı iddiası Kenya Kızıl Haçı tarafından yalanlanmıştır.
Bu durum, Yor'un gerçekten yardım edip etmediği konusunda ciddi şüpheler uyandırmaktadır. Bölüm sekiz. Yor'un serveti ve Türkiye'deki karşılığı. Lawrence Lual Malong, Yor Junior'ın servetinin tam olarak ne kadar olduğu belirsiz olsa da milyonlarca dolar olduğu tahmin edilmektedir. Bu serveti Türk lirasına çevirdiğimizde örneğin beş milyon dolarlık bir bağış yaklaşık yüz yetmiş beş milyon T L'ye denk gelmektedir. bir dolar otuz beş T L. Peki bu parayla Türkiye'de neler yapılabilir? yüz otuz milyon T L ile iki bin altı yüz tane ortalama fiyatlı araba alınabilir. altı bin beş yüz adet asgari ücretli çalışanın bir yıllık maaşı ödenebilir. İstanbul'da lüks bir rezidansta onlarca daire satın alınabilir. Yüzlerce okul veya hastane inşa edilebilir. Bölüm dokuz. Güney Sudan'ın geleceği ve potansiyeli. Güney Sudan sahip olduğu doğal kaynaklar ve genç nüfus ile büyük bir potansiyele sahiptir. Eğer siyasi istikrar sağlanabilir ve yolsuzlukla mücadele edilebilirse, ülke ekonomisi hızla gelişebilir ve halkın yaşam standartları yükselebilir. Ancak bu potansiyelin gerçekleştirilmesi için uluslararası toplumun desteği ve iç reformlar gereklidir. Güney Sudan'ın bu dramatik zengin fakir uçurumu, dünya genelinde ekonomik eşitsizliklerin ve siyasi istikrarsızlıkların bir yansımasıdır. Lawrence Lual Malong Yor Junior'ın hikayesi ise bu durumu daha da çarpıcı hale getirmektedir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yor'un servetinin kaynağı hakkında ne gibi fikirleriniz var? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.